Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba. Bugün Gangstar 4 oynayacağız. Ve Gangstar 4'te motor test edeceğiz. O çok uzun bir video olmayacak. Girsin açarım videoyu. Evet arkadaşlar, girdik. Şimdi motor test edimi. Her motoru deneyeceğiz. Mesela ilk nereden? <laughs> Şu motorun 3 seviyesiyle başlayalım. Evet arkadaşlar. Her motoru deneyeceğiz. Biraz süreceğiz. İyi bir test olabilir. Hemen motor orada. Çık ya şuradan. Motor niye oraya veriyorsun ki ya? Çık şuraya. Nedir arkadaşım? Motor bilmiyor. Canıdır. Evet arkadaşlar, motora biniyor. Motoru şöyle bir test edelim. Böyle. Tık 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 diyor çalışırken. Hızlı değil pek fazla. Evet. Çok fazla hızlı değil. Yani. Arkadaşlar en sevdiğiniz motoru yorumlarda yazabilirsiniz bana. Evet, şöyle geçelim. Tamam, bu motor bu kadar sürüş yeter. Tamam, şunu şuraya bir bırakalım. Tamam. Motoru bıraktım. Yeni motoru seçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni motorumuz bu. MT6X. MT6X. Motorun ismi de bir garip. Garibim motor. Bak bu hızlıya benziyor. Hiç kullanmadım ama. O güzel. Ayak atıyor dönerken. <laughs> Ön kaldır. O güzel. İşte. En sevdiğiniz motorun ismini yazabilirsiniz arkadaşlar yorumlara.
Tamam. Bu motor da yeter. Şimdi başka bir motor seçelim. Motor test edelim. Dükkan. Tamam, sıradaki motor şatafatlı. Bunu denememize gerek yok bence. Tamam. Ya da deneyelim ya. Denemeden olur mu arkadaşlar? Bu daha hızlıdır bence. Şimdi aracımız. Binelim. Bilmem hızlı mı bilmiyorum. Biraz değişik bir araba. Yani araba dediğim motor arkadaşlar. Tamam ya, bu kadar yeter. Evet, yeni motor. Bütün motorları tek tek deneyeceğiz arkadaşlar. Hangi videoyu istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Vegas Gangaster'de ne yapmamı istiyorsanız söyleyebilirsiniz. İçinizden en güzelini seçeceğim ve onu deneyeceğim. Çok güzel. İkonu beğendim ha. Adı İkon. Ah, çarptık. Daha sürmedik bile. Biraz sürelim de bırakalım. İkon seviye 3. Şunun ön kaldırışına bakın arkadaşlar. Şurada bırakalım. Tamam, bunu da şurada bırakalım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da bıraktım. Of, bu arada çok kötü uykum var. Neden bilmiyorum arkadaşlar. Dükkan. Evet. HXR 770. Arabayı seviyorum ya ama şatafatlı daha güzel. Yani şatafatlılar oluyor ya. Aa, buraya mı takıldık? Yok. Tamamdır. Binelim şuna. Ama bu çok iyi ya arkadaşlar. Obala obala obala. Hayır hayır hayır, sakın deneme. Sakın düşme. Arkadaşlar sizin için bununla buradan atlayacağım. Şuradan dönelim.
Bas gaza. Hadi. Hadi be. Ovala. Uf. Oğlum diğer tarafa geçmekte kalmayıp resmen haritanın öbür ucuna geliyordum. Neyse hadi. Bunu da bırakalım. Bunun şatafatlısını alalım. Şatafatlısı karşıda. Hı. Bu şatafatlıya bayılıyorum ben ya. Ama ön kaldırışı iyi değil. Tamam arkadaşlar, bunu da bırakalım. Tamamdır. Yeni motor. Şatafatlıdan sonraki motor. Oo arkadaşlar, motorlar bitmiyor ya. Dükkan. Bu motor biraz garip. Şu rengini çok seviyorum. Evet, arabamız hemen arkamızda. Evet, binelim. Bu araba böyle kullanılmaz arkadaşlar. Yani burada kullanılmaz. Bu araba şurada kullanılır. Denizde. Bu arabayı denizde kullanabilir miyiz? Yani denize nereden atlayacağız? Ha, deniz yok ya. Araba uçuyor bu arada. Mesela istediğim gibi şöyle geçebiliyor muyum? Hadi geç. Geçmek üzereyim. Evet, geçtim. O zaman denize buradan girebiliyorum. Evet arkadaşlar, bu araba denizde kullanılıyor bu arada. Yani şöyle bir gide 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 gide. Obala. Şuradan da gider miyiz? Neyse. Tamam, şu kenara bir gidelim. Alalım motorumuzu. Hoppala. Şurada motor çağırak ki öbür tarafa gitmesin. Bakayım şuradan çıkar mı? Hadi hadi. Neyse.
Bırakalım. Tamam, yeni motor. Düzgün bir motorsa çok iyi bir hareket biliyorum. Yani bakayım. Evet, düzgün bir motor olmayabilir. Yani MT4 hiç kullanmadım bu arabayı. Yola verdi ta. Tamam, iyi. Yoldan buraya gelişte bir hareket biliyorum. Arkadaşlar şu cesetleştirici bombayı biliyor musunuz? Adamlara zombi yapıyor. Evet arkadaşlar, bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, bir dakikalık bir işim vardı. Onu hallettim. Şöyle bir şuraya gelelim. Gaza bas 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 bas. Hızlı değil. Yeterince değil. Yani yeterince değil ki. Bu nasıl araba ya? Şatafatlı HXR8'i çok iyi oluyordu ya. Neyse, bu araba da böyle arkadaşlar. Yani motor gibi kullanılmıyor. Şurada bırakalım. Tamam. Yeni motor. Öf. Arkadaşlar herkesin Ramazan bayramı kutlu olsun. Bugün Ramazan bayramının son günü. Oruç tutanlar varsa like atabilir. Ya da isteyen atar. İstemeyen de atmaz. Ben kimseyi zorlamıyorum arkadaşlar. Oo, bu pizzacı şeyi de güzelmiş. Bakın dediğim gibi ben kimseyi zorlamıyorum like atması için. Ama like atsanız güzel olur. Abone olsanız. Neyse, bu motorda çok hızlı denedik. Hızlı hızlı geçeceğim bu videoyu. Ne kadar motor var daha? O az almış. Şu motordaydık. Evet. Bu nasıl bir motor? Havalı siklet. Ne alaka lan? Arkadaşlar bir değişik bir motor. Adamın ayakları yerde. Yerin içine göre. Arkadaşlar bir dakika bekler misiniz? Evet arkadaşlar, sudan çıktım. Bir ses geldi odadan. Neyse, dükkan. Şu.
Binelim de bitsin artık ya. Neyse. Of of, ne yaptım? Şöyleyken kaydırdım arkadaşlar. Ulan kapat radyo, sevmiyorum. Hayır hayır hayır. Neyse arkadaşlar, ben bir yüzeye çıkayım. Açarım videoyu. Evet arkadaşlar, yüzeye çıktım. Yeni motorumuzu alalım. Alçağı kullanmıştık. Alçak. Uf, tamam. Bundayız. Dehşet motoru 666. 666 numarasını bilenler bir like atabilir mi arkadaşlar? 666. Neyse tamam. Binelim de şu dehşet motoruna bir bakın ya. Arkadaşlar bu odadan bir ses gelip gelip duruyor ya. Neyse tamam. Ön kaldırıyor mu? Evet, çok iyi hem de. Neyse hızlı hızlı geçelim. Dehşet motorunu da gördük. Evet dükkan. Şundayız, sınırlı hurbat. Hızlı hızlı deniyorum arkadaşlar. Olabildiğince. Çünkü çok uykumuz var. Of, ne düştük. Şuradan dönecektim de dönmüyor. Bu motorların dönüş sistemleri çok kötü ya. Arkadaşlar bir dönüşüne bakın ya. Bu ne? Dönene kadar görmeden her yere çarparsınız. Bala. Uf, motor uçtu. Bakın arkadaşlar şu dehşet şeyine. Giderken <laughs> diye gülüyor. Tamam, yeni motor. Öf. Bu gerçek vatansever motoru. Arkadaşlar tamam, nereye verdi ya? Tamam, ben gidip geleceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, motorun yanına geldim. Şimdi bir bakalım. O güzel. Ama üstünde Amerikan değildi. Türk bayrağı olaydı. Ne güzel olurdu. Değil mi arkadaşlar şöyle. Şu Amerikan bayrağı asılmasaydı. Abi ya tarzımız az. Şu Amerikan bayrağı yerine Türk bayrağı olaydı. Değil mi arkadaşlar? Ah, bütün motorları denemek ne kadar zormuş ya. Evet, son iki motoru kaldı. 3 seviyesini deniyorum hep arkadaşlar. Bu motor bizi oraya götürsün, ben koşamam artık ya. Koşacağına git işte ya. Hoppala, uçuyoruz ya. Tamam. Şimdi bunu bir deneyelim. Bin. Nasıl motor yapıyor ya bunlar? Evet arkadaşlar, bundan sonraki motor bunun aynısı ama biraz daha iyisi. Bakın göstereceğim. Ama iyi gidiyorum ha. Tam frenle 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 frenle. Adamım frenle diyorum sana. Bin şu motora. Evet arkadaşlar, odadan hala sesler geliyor bir değişik. Hop. Ya. Neyse. Diğer son motorumuzu da çağıralım, bitsin arkadaşlar. Değil mi? Çok uzun oldu. 10 dakikalık video çekeceğim diye kararlaştırdım. Bakın arkadaşlar, gişe rekortmeni. Biraz daha güzel değil mi? Buna göre. Neyse, binelim de son olsun. Hop, Frank'in iş yerine geldik arkadaşlar. Hadi şuradan geçersin, Frank'in iş yerindeyiz. Arkadaşlar hiçbir şey gözükmüyor. Işığı fullleyeceğim. Tamam. Şimdi gözüküyor her şey değil mi? Heh. Önümüzü görmüyoruz. 2 saattir nereye vuruyoruz? Gerçi ışığı açtım, ne değişti? Gene vuruyorum her yere. Vegas bu oyunda fazla motor süremiyorum ama iyi araba sürerim.
Arkadaşlar bu videoda size helikopter veya uçak kaçırmayı bilmeyenler şuraya gitmeliler. Bak hilesiz oynuyorsanız, uçak ya da helikopter çağırmaya paranız yoksa şuraya gitmelisiniz. Bakın. Uçak veya helikopter bulmak istiyorsanız şu bölgeye gitmelisiniz. Yani ben hemen gideyim bir. Seyahat edelim 22.900'e. Evet. Şöyle bir dönelim. Şuradan. Ay yanlış gidiyorum. Ters. Şöyle gideceğim. Buradan atlayacaksınız. Evet. Bakın. Şimdi bir uçak var. İkinci var. Şurada da olmalı. Bakın. Burada önümde de var. Şurada. Bakın bu uçakların hepsini sürebilirsiniz. Evet, bitirişimizi nasıl yapacağımızı buldum. Uçaktan atlayarak yapacağız bitirişimizi arkadaşlar. Bakın. Şimdi yukarı çıkacağız. Evet arkadaşlar, videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve abone olmayı. Abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere ve bay bay.